yedinci sınıf arkadaşlar selamünaleyküm. yedinci sınıflar din kültürü ahlak bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuza hoş geldiniz. Birkaç açıklama yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yazılı hazırlık videomuza başlayacağız. Şimdi geçen yıllarda atmış olduğum bir veya iki tane daha bundan farklı olarak yedinci sınıf din kültürü birinci dönem birinci yazılı hazırlık videomuzu kanalımızda bulabilirsin. Aynı zamanda ünite ünite ders kitabına uyumlu bir şekilde konu anlatım videomuz da kanalımızda mevcut. Her bir ünitenin konu anlatım videosunu yine din kültürü için kanalımızda bulabilirsin. Aynı zamanda ünitelerin soru çözüm videoları da kanalda mevcut. Bunları da kanaldan ulaşabilirsin. Nasıl ulaşabileceksin bu videolara? Kanal tanıtım videomu izleyerek, abone olduktan sonra kanal tanıtım videomu izleyerek videoları nasıl bulabileceğini, yedinci sınıfa ait bütün yazılı ve ders videoları nasıl bulabileceğini öğrenebilirsin. Aynı zamanda bu videonun sağ üst köşesindeki i butonuna bazı oynatma listeleri eklemeye çalışacağım. Bunları bulabilirsin. Veya videonun bitiminde oynatma listeleri eklemeye çalışacağım. Bunlardan ulaşabilirsin. Din kültürü dışında farklı yazılı videolar da kanalda mevcut. Onlardan da faydalanabilirsin. İmam Hatip öğrencisiysen Arapça ders kitabının tamamı konu anlatım şeklinde kanalda mevcut. Onlardan da faydalanabilirsin. Şimdi hızlı bir şekilde başlarsak kanala abone olmayı, sosyal medya sınıfında arkadaşlarına paylaşmayı unutmazsan da sevinirim. İlk e, soru kalıplarımız bulmaca şeklinde. Şimdi bunları yaparken şöyle bir soruya bakalım. Kafirlerin ve münafıkların ebedi kalacağı yer neresidir? Tabii ki şöyle hemen birinci soruda cehennem diye buraya e, bakalım uyuyor mu? Galiba dolacak cehennem. Evet. İlk sorumuzun cevabı cehennem. Hesap günü amellerin e, tartılacağı terazinin adı nedir? Mizan terazisidir. Eğer amellerin, yani yaptığın iş ve davranışlar olumlu pozitifse, sevapların fazla ise cennete, eğer e, daha çok günahların varsa da cehenneme e, gideceksin e, bu mizan terazisine göre. Üçüncü sorumuz doğa olayları ile sorumlu melek hangisiydi? Tabii ki dört tane büyük meleğimiz vardı. Bunlardan birisi de Mikail'di. Mikail doğa olaylarıyla ilgili olan melekti. E, vahiy meleği Cebrail'di. Ölüm meleği e, Azrail. E, sur borusunu kıyametten e, önce sur borusunu üfleyecek meleğin ismi de İsrafil idi. Hatırlatmış olalım. Dördüncü soruya baktığımız zaman meleklerin yaratılış ham maddesi neydi? Melekler nurdandı. Cinler ise ateştendi. Aynı zamanda nurdan yaratılan meleklerin akıl ve iradeleri, yani özgür iradeleri yoktu. Bu yüzden de e, neydi? E, melekler sorumluluk sahibi değildi yaptıklarından. Çünkü akıl ve iradeleri yoktu ve e, meleklerin yeme içme uyuma gibi özellikleri mevcut değildi. Beşinci sorumuz koruyucu meleklere verilen ad neydi? Koruyucu meleklere hafaza melekleri diyor idik. Bu muhafız kelimesinden aklında kalsın, hafaza e, melekleri.
Altıncı sorumuza geçtiğimiz zaman ahirete inanmak nokta noktanın şartlarındandır. Neyin? Tabii ki ahirete inanmak imanın şartlarındandır. İmanın şartlarından ilk birincisi Allah'a iman, e, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman diye sıralayabilirdik. Yedinci sorumuz ahirette yeniden dirildikten sonra toplanılan yer neresiydi? Ee, mahşer yeri idi. Tekrar dirilmeye haşir diyorduk. Tekrar dirildikten sonra toplanılan yere de ne diyoruz? Mahşer diyor idik. Sekizinci sorumuza bakarsak dünyadaki iş ve davranışlarımızın kaydedildiği nokta nokta defteri. Ne defteriydi? Amel defteri. Şimdi amel demek yapılan iş ve davranışlar demek. İşte bu iş ve davranışların tutulduğu deftere de amel defteri diyoruz. Sekizinci sorumuzda bu şekilde e, bitirdik. Dokuzuncu sorumuz öldükten sonra kabirde geçen hayata verilen ad. E, öldükten sonra kabirle kıyamet zamanına kadar geçen zamandaki vakti biz berzah alemi veya berzah vakti e, diyoruz. Son bulmacamızdaki son sorumuz, onuncu sorumuz, Peygamberimizin sözlerine verilen isim nedir? Tabii ki hadistir. Peygamberimizin sözleri belli kitaplarda toplanmıştır. Bunlara da hadis kitapları diyoruz. Bulmacamızı bu şekilde tamamladıktan sonra ikinci soru kalıbımız olan B grubuna geçtik. B grubunda bizden istenen şey aşağıdaki kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boşlukları tamamlayınız. Buraya şöyle e, yazı yazmaktan daha çok şeyle çekelim olmazsa. E, birinci sorumuzda diyor ki Allah'ın emirlerine uyup yasaklarından sakı, sakınanların konulacağı ebedi mükafat yerinin ismi nedir? Tabii ki cennettir. Bakın cennet kelimesini hemen buradan alıyoruz. İlk boşluğumuza çekiyoruz. E, peki tam tersi neydi? Cehennemde. Az önce bulmacada geçmişti. İkinci sorumuzda gerçekte aslı olmayan ve dinde varmış gibi kabul edilen inançlara ne diyoruz biz? E bakalım hurafe kelimesi uyar. Hurafe kelimesinin bir diğer şekli de yani İslam'da varmış gibi gösterilen şeyler var. Mesela bunlara bidatta denilebilir. Yani bidatta hurafeye benzer bir kavram. Bu da şöyle yazmış olalım. Ee, sonraki sorumuza baktığımız zaman üçüncü sorumuza ne diyor? Göz önünde olmayan, gizli olan, gelecek zamanda içerisinde meydana gelecek olan olaylara ne diyoruz biz? Gayb diyoruz. Şöyle gayb olayını da buraya çekelim. Gayb kelimesinde. dört. Kafirlerin yani inanmayan, Müslüman olmayan, Allah'ı inkar eden kişilerin sürekli olarak kalacakları azap yerine ne diyoruz? Cehennem. Bulmacada da bu zaten çıkmıştı. Beşinci sorumuz, son sorumuz. Ölümle kıyamet arasındaki zaman dilimine verilen isim, hani az önce söylemiştik. Öldükten sonra kabir hayatına verilen isim berzah alemiydi. Açıkta kalan Mikail, e, ahiret ve hikaye kelimeleri açıkta kaldı.
C grubundan devam edersek ne diyor? Aşağıdaki bilgilerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bakalım şimdi yine kalemimizi şöyle alalım. Kıyamet dünya hayatının başlangıcıdır. Bakın dünya hayatının değil, hangi hayatın? Ahiret hayatının. O zaman buna ne yazacağız? Yanlış yazacağız. Yani kıyamet ahiret hayatının başlangıcıdır diye düzeltmemiz gerekiyor cümleyi. Melekler nurdan yaratılmıştır. Doğru. Yukarıda da geçti. Tekrar edelim, cinler de neyden? Ateşten yaratılmışlardır. Meleklerin yeme, içme, uyuma, evlenme gibi ihtiyaçları yoktur. Bu da doğru. Bakın meleklerin özelliğini bu şekilde öğrenmiş olduk ve nurdan yaratılmış varlıklardır. Ekstra ekleyelim, akıl ve iradeleri yani seçebilme özgürlükleri yoktur. Bu yüzden dolayı yaptıklarından sorumlu değillerdir. Melekler kötülüğün simgesidir. Yanlış. Melekler iyiliğin simgesidir. Mesela şeytan kötülüğün simgesidir diyebiliriz. Kabirde insanları sorgulamakla görevli melek Azrail'dir. Bakın Azrail ölüm meleğidir. Melekül mevt diyoruz biz ona aynı zamanda. Yani ölüm meleği anlamında. Ee, şöyle buraya yanlış diyelim. Peki kabirde insanları e, sorgulayan meleklerin ismi neydi? Hemen yazalım. Münker. Bakın Münker ve Nekir isimli iki melek kabirde insanları sorgulayan melekler idi. Mikail tabiat olaylarını ve rızıkları yönetmekle görevlidir. Bu da doğru. Yukarıda da bahsetmiştik. Dört büyük melekten e, anlatmıştık onları. Şimdi son gruptaki sorularımıza e, geçmeden önce e, bir eşleştirme var. Eşleştirmede hemen şöyle yanda beş tane kelime verilmiş ve beş tane cümle verilmiş. Bunları numaralandırılmış. Mesela bir numaralı cümle. Ahirette insanları cennete ulaştırmayı sağlayan, cehennemin üzerinde kurulu olan köprü hangisidir? Sırat Köprüsüdür. Bakın bir numaralı cümlemizi buraya yazdık. Bir numaralı cümlemiz. İki numaralı cümlemize bakalım. Vahiy meleğin ismi neydi? Vahiy meleği Cebrail'di. Az önce söyledik. O zaman iki numarayı da buraya yazdık. Üç numara sorgu meleklerin ismi. Az önce bunu söylemiştik. Münker ve Nekir. Bunu da buraya yazdım. dört. Dünya hayatın son bulmasını verilen isim neydi? Kıyamet. O zaman dördü buraya yazdım. beş zaten şeytan boş kaldı. Şeytan da bunu yazdım. Okuyalım. İnsanın içine vesvese sokarak kötülüğe yönlendiren varlık şeytan diyebiliriz. D grubumuzda hemen şöyle bakalım. Ee, birinci sorumuza bakarsak şöyle şunu değiştirelim. Hı. Kim zerre ağırlığınca iyilik yapmışsa onun mükafatını, kim de zerre ağırlığınca kötülük yapmışsa onun cezasını görür. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayetler. Yukarıdaki ayet-i kerime aşağıdakilerden hangisi anlatmaktadır? Burada kaza kader değil, melek inancı değil, ilahi adalet olabilir. Meleklere iman. Bakın ilahi adalet, yani kim zerre miktarı iyilik yapmışsa cezasını çekecektir. Kim zerre miktarı sevap iyilik yapmışsa onun mükafatını görecektir. Bu da ilahi adaleti gösterir. İkinci sorumuz, kıyamet ve ahiret hakkında verilen bilgilerden yanlış olanı aşağıdakilerden hangisidir? Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Doğru bu. İnsanlar bu dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette göreceklerdir. Bakın bu da doğru. Ahiret hayatına sadece Müslümanlar ulaşabileceklerdir. Bu yanlış. Ahiret hayatına Müslümanlar, gayrimüslimler, kafirler veya müşrikler herkes ulaşacaktır. Ahiret hayatını kıyametten sonra başlayacak olan ebedi hayat demektir. Bu da doğru. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi ahiret inancının insana sağladığı yararlardan biri değildir? Kötülük yapmaktan alıkoyması doğru. İnsan çünkü yarın öleceğim, hesap vereceğim. Eğer bir kötülük yaparsam bunun cezasını çekeceğim düşüncesi olursa kötülük yapmaktan biraz daha vazgeçecektir. B şıkkı iyilik yapmaya özendirmesi. Aynı şekilde insan iyilik yaptığımda bunun karşılığını alacağım, mükafatını göreceğim ahiret hayatında derse iyilik yapmaya teşvik olacaktır. Bencil duygularını kırması, yani her şeyi kendine istemesi, hep kendini ön plana çıkartması, diğer insanları hiç düşünmemesi, bu duyguyu kırmasına ahiret inancına ne yapacaktır? Destekleyecektir. İnsanı boş yere korkutması bu insana e, ahiret inancının sağladığı yararlardan biri değildir. İnsanı korkutmaz ahiret inancı veya korkutsa bile boş yere korkutmaz diyebiliriz. Onun için D şıkkını işaretleyebilirsin. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman ayette neye vurgu yapılmaktadır? Bakalım, gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmakla yorulmayan, Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceği düşünmezler mi? Evet, o her şeye kadirdir. Bakın, ölüleri de diriltmeye, ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceği. Yani öldükten sonra tekrar dirilme, yani ahiret, yani vel ba'su ba'del mevt, yani ölümden sonra tekrar diriliş. Neye vurgu yapılıyor o zaman? Tekrar dünyaya dönüş mü? Ahirette diriliş mi? Kıyametin kopuşu mu? Asla dirilmemek mi? Tabii ki ahirette diriliş. Biz buna ne diyorduk? Tekrar edelim. Bas diyorduk, yani bas. Vel ba'su ba'del mevt. Yani ölümden sonra tekrar dirilişe, ahiretteki dirilişe bas diyor idik. Beşinci sorumuzda ne diyor? Melekler hakkında verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Meleklerin cinsiyetleri vardır. Bakın bu yanlış. Meleklerin cinsiyetleri yoktur. Bir yanlış. Çok hızlı hareket ederler. Doğru. İnsanların iyiliği için dua ederler. Doğru. İrade sahibidirler. Yanlış. Yani seçme özgürlükleri, iyiyi kötüyü ayırt edebilme özellikleri yoktur. Allah ne derse onu yaparlar. İradeleri yoktur. İnsanların ve cinlerin iradeleri vardır. Fakat meleklerin yoktur. O zaman bir dört yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı diyebiliriz. Kalan altıncı sorumuza devam ettiğimizde altıncı sorumuzda bizi ne istiyor bakalım. Bizden yukarıdaki boşluklara aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Burada dualar var. Yani e, hangi dua? Bakalım. Kulauzu birabbin nas. Nas duası. Yazılıda bunlar da tabii çıkabilir ama e, sen Felak'ı da ezberle. Kulauzu birabbin nas, Melikin nas, değil mi? Melik.
Melikin nas, ilahin nas, devamında min şerril vesvesi, vesvesi, vesvesil hannas, ellezi yüvesvisu, burada da yüvesvisu fi sudurinas minel cinneti ven nas. Şimdi bakalım hangi şıkkımız doğru oldu. Buna göre e, Melik ile başlayacak. Sadece C şıkkı başlıyor. Bakalım. İlahin nas, vesvesil yüvesvisu. O zaman C şıkkımız doğru e, diyebiliriz. Yedinci sorumuza geçtiğimiz zaman insanların öldükten sonra dirilip hesaba çekilmek için toplanacakları yer neresiydi? Az önce bunu söyledik. Haşir öldükten sonra tekrar dirilmek idi veya diğer ismi Baas'tı. Mizan insanların iyilik ve kötülüklerini e, ne yapan, tartan terazi idi. Berzah alemi öldükten sonra kabirle kıyametin kopacağı zaman arasındaki alem idi. E, mahşer ise insanların öldükten sonra tekrar diriltildikleri ve toplandıkları, e, hesaba çekilmek için toplandıkları yer idi. Sekizinci sorumuza bakarsak ve melek e, ayete göre şeytanın Allah'ın rahmetinden kovulmasına sebep olan karakteri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Ve melekleri Adem'e secde et dedik. İblis hariç hepsi secde etti. O ise diretti ve kibirlendi. Bakın diretmek ve kibirletmek, kibirlenmek yani böbürlenmek. Böylece kafirlerden yani inanmayanlardan oldu. Şimdi e, şeytanı direten, isyan eden, inat eden ve kibir yani büyüklük e, göster, kendisini çok büyük hissettiren şey neydi? Onun e, egosuydu veya büyüklenmesiydi. İftira değil, yalan değil. Gıybet yani başkasının arkasından istemeyeceği şeyleri konuşmaktı. O zaman büyüklenmek yani kibirlenmek şeytanın lanetlenmesini sağlayan özelliği idi diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz, ben cinleri ve insanları ancak bunu bana kulluk etsinler diye yarattım. Aşağıdakilerden hangisi insan ve cinlerin ortak özelliklerinden birisi değildir o zaman? Ee, eylemlerinden sorumlu olmaları, bakın şöyle yapalım. Eylemlerinden sorumlu olmaları insanda da irade vardır, şeytanda da. Onun için eyleminden sorumludur. Aynı maddeden yaratılmaları insan ve cinin ortak özelliklerinden birisi değildir. Bakın. Aynı maddeden yaratılmaları ortak özelliklerinden birisi değil. Neden? Şöyle diyelim. İnsan topraktan, balçıktan yaratılmıştır. Cinler ise ateşten. Sınırlı bilgiye sahip olmaları doğru. Sınırsız bilgi sadece Allah'a aittir. Özgür irade sahibi olmaları bu da doğru. İnsanda da irade vardır. Cinde de irade vardır. Bundan dolayı yaptıklarından sorumludur. Onuncu sorumuz, yukarıdaki soru işaretinin yerine ne gelmelidir? Dünya hayatı, ölüm, soru işareti, kıyamet. Şimdi ölümden ve e, kıyamet arasındaki bir alem vardı. Berzah alemi, kabir hayatıyla kıyametin kopma zamanına kadar. Biz buna ne diyorduk?
Kabir hayatı, diğer ismiyle berzah alemi diyor idik. Bu şekilde onuncu sorumuzu tamamladık ve yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı din kültürü hazırlık videomuzu tamamladık. Tekrar etmemiz gerekirse gençler, yedinci sınıflar için kanalımızda ünite ünite ders kitabınıza uyumlu özet şekilde konu anlatım videolarımıza ulaşabilirsin. Aynı zamanda geçmiş yıllarda atmış olduğum bir iki tane daha yazılı hazırlık videosu var. Onları da kesinlikle izlemeni tavsiye ederim. Benzeri ve hatta aynısı çıkabilir yazılıda karşına. Ee, aynı zamanda ünitelerin soru çözüm videoları da var. Diğer derslerine ait e, yazılı hazırlık videoları da yine kanalımızda mevcut. Arapça, işte e, Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler gibi veya İngilizce falan da ara ara atıyordum ama geçen yıl attığımı hatırlamıyorum. Bir bakıver. yedinci sınıf yazılı hazırlık oynatma listesine ulaş. Toplu halde yazılıları o şekilde ulaşabilirsin. Ee, kanala abone olur, sosyal medyada sınıfında arkadaşlarına paylaşırsan sevinirim. Kendine iyi bak. Yazılılarında hayatında başarılar. Selamette kal.